Aksaray'da yasal sınırın sekiz katı üzerinde alkol aldığı belirlenen Ali A, otomobiliyle direksiyon başına geçti. Hacılar Harmanı Mahallesi Selçuk Bulvarı'ndan Yeşilova Beldesi yönüne ilerleyen sürücü, E doksan karayoluna çıkarak Konya Kavşağı'ndan dönüş yaptı. Yolda defalarca kazadan kıl payı kurtulan sürücünün zikzaklar çizdiği tehlikeli anlar bir motosikletlinin kask kamerasına yansıdı. Yaklaşık iki kilometre boyunca trafiği tehlikeye atan sürücü, Yeşilova yoluna döndükten kısa bir süre sonra park halindeki bir otomobile çarptı. Kazayı yara almadan atlatan Ali A, hiçbir şey olmamış gibi araçtan inip yol kenarındaki kahveye giderek çay içip sohbet etti. Olayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi.
Yok, kurban olayım sana, kurban olayım.
Alkollüsün değil mi sen? Ha? Alkollüsün değil mi?
Hastanede yapılan ölçümde sürücünün üç nokta doksan altı promil alkollü olduğu tespit edildi. Daha önce de alkollü araç kullanmaktan ehliyetine altı ay el konulduğu belirlenen Ali A'ya bu kez alkolmetreye üflememekten yirmi altı bin beş yüz elli yedi lira ve alkollü araç kullanmaktan on bir bin altı yüz yirmi iki lira olmak üzere toplam otuz sekiz bin yüz yetmiş dokuz lira ceza kesildi. Sürücünün ehliyetine toplam dört yıl süreyle el konulurken hakkında Cumhuriyet Başsavcılığınca tahkikat başlatıldı.
İki yıl içeriye gider.
Komutanım, ben kullanmıyorum. Ben aracım başka arkadaş, arkadaş atmış gitmiş.